Parçamız Neşet Ertaş'tan Güzel Ne Güzel Olmuşsun adlı türkü. Akordumu şuraya bırakıyorum. İnternette hiç solfejini bulamamıştım. Biri yorumda istemişti. Onun isteği üzerine yapıyorum. Evet, hemen geçelim. Si, do, re, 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 do, do, si, do, la, la, la. Si, do, re, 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 do, do, si, do, la, la, la. Evet, ilk kısmımız bu. Vuruşlarıma daha çok dikkat edin. Evet, yavaştan alıyorum. Si, do, re, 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 do, do, si, do, la, la, la. Evet, üst altı hiç bozmuyorsunuz, ona dikkat edin. Hemen geçiyorum. Si, do, re, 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 mi, re, do, re, mi, re, do, pardon, re, mi, re, re, do. Evet, re, mi, re, re, do o şekilde geliyor. Şimdi üçüncü bölüme geçtim. Si, do, re, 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 mi, re, re, do, do, si, la, la, sol, fa. Evet, bu kısmı geliyor. Şimdi notalarını söylemeden alıyorum. Si, do, re, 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 mi, re, re, do, do, si, re, mi, re, re, do, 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 si, la, la, sol, fa. Evet, geçtim. Mi, fa, sol, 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 la, sol, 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 fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, mi, do, re, si, do, re, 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 mi, re, re, do, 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 si, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, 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 la, sol, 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 fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, re, mi, do, re, re, mi, do, re, re, mi, do, re, Evet, söz kısımları da bu şekilde. Bir kere alıyorum yavaş bir şekilde ve de dersimizi sonlandırıyorum. Evet, bu solfejimiz de bugünkü bu kadardı. İstediğiniz solfejleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince her gün ders videosu çekmeye çalışacağım. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kendinize dikkat edin.